Merhaba sevgili akrep burçları, yükselen ve ay burcu akrep olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ekim ayında sizleri neler bekliyor olabilir? Hemen bakalım arkadaşlar. Akrep burçları için Ekim ayı. Çatışma diyor burada sevgili akrepler. Ama bir bakalım. Kendi iç dünyamızdaki bir çatışma da olabilir bu. Evet, birebir etrafımızdaki insanlarla ilgili de olabilir. Akrep burçları için değnek dörtlüsü. Tılsım kralı. Özellikle bu iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilir. Ev, hane, ev sahibi, kiracı ilişkileriyle ilgili olabilir. Aile üyeleri arasında olabilir. İş yeri arkadaşlarıyla ilgili olabilir. Sevgili akrep burçları böyle bir hani topraksı enerjiler, kalıcı enerjiler, bir çatı ve bunların içerisinde bir e, sanki böyle bir çatışmalı bir durum var gibi gözüküyor. Fakat bu çatışmalı enerjiyle ilgili ki aslında bu da bir nevi klasik destelerdeki değnek beşlisinin karşılığıdır arkadaşlar. Değnek dörtlüsü ve değnek altılısı var. Özellikle ben dört olmakla birlikte dört, beş, altı sayılarında önemli olduğunu düşünüyorum. Bir görünmez sayıyla birlikte. Burada dediğim gibi çatı, ya bir yere işe girmekle ilgili belki de verdiğimiz mücadeleler olabilir. Rakiplerimizin önüne geçmek ve o çatı altına kendimizi sokabilmekle ilgili bir durum olabilir. Tapuyla ilgili, anlatabilirim, emlakla ilgili yine konular olabilir. Burada bir takım böyle bir çatışmalar, bir mücadeleler ve bir ya da bir rekabet durumu var gibi gözüküyor sevgili akrepler. Fakat Ekim ayı içerisinde burayla ilgili sana bir zafer ve bir kutlama geliyor diyor ve sen böyle bir hani olmuş, elde etmiş, huzura ermiş, tamamlamış, e, o şeyi aşmış, kazanmış bir edayla oturacaksın tahtında gibi gözüküyor sevgili akrepler. Hemen değnek dörtlüsüne bir kart alacağım. Büyük arkana ölüm. Burada hatta şöyle bir durum olabilir. Sen değişikliğe bile gidebilirsin, biliyor musun? Evet, yeni başlangıç geliyor. Ya evet, birçok bir kısmınız o çatı içerisindeki kavgaların bittiği bir durum halledip orada bir zafer kazanabilirsin. Mesela iş yeri arkadaşlarına baskın gelirsin mesela, tamam mı? Senin dediğin olur. Böyle bir durum olabilmekle birlikte burada önemli olan durum şu arkadaşlar. Bu çatışma enerjisi, bu mücadele, rekabet enerjisi senin zaferinle birlikte bitiyor gibi ve sen yeni bir başlangıca doğru, güzel, tutkulu, zafer dolu bir başlangıca doğru gidiyorsun. Mesela işte dediğim gibi bu iş yerine girmekle ilgiliyse sen seçiliyorsun. Anlatabildim mi? İş yeri arkadaşlarına karşı verdiğin bir e, e, ne bileyim bir fikir mücadelesi ise sen kazanıyorsun. Böyle bir durum gibi arkadaşlar. Her halükarda seni bir başarı ve bir kutlama enerjisi bekliyor. Çatışma ya da onu elde edemediğin enerjiler yeni bir başlangıca doğru bir değişim ve dönüşümden geçiyor gibi gözüküyor sevgili akrepler. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar. Evet, burada ne diyor böyle? İçgüdüler ve manifest diyor arkadaşlar. Kılıç beşlisi. Hmm. Kupa altılısı. Büyük Arkana İmparatoriçe. Şimdi burada anne çocuk ilişkileriyle ilgili olabilir. Öncelikle onu bir kenara koyalım arkadaşlar. Küçük bir not olarak. Ee, siz annesinizdir, çocuğunuzla, çocuğun siz işte çocuksunuzdur, annenizle böyle bir figürle. Arada bir şey var ya, bir gurur meselesi var. Mesela iki tarafta birbirini istiyor gibi, özlüyor gibi, birbirine ihtiyaç gibi, annenin çocuğa, çocuğun anneye ihtiyaç duyması gibi bir şey var burada. Fakat burada bir gurur meselesi var gibi. Anlatabildim mi? Mesela aa, onunla barışmak istiyorum ama gurur yapmak gibi bir enerji sanki bu arkadaşlar. Şu kılıç beşlisine bir kart alacağım. Ya da bir kavga, bir böyle bir gerginlik, bir hırçınlık gibi düşünebilirsin. Üç sayısı önemli bu arada. Değnek beşlisi ve beş sayısı da önemli. Evet. Sanki böyle ne, nasıl bir şey biliyor musun? İki tarafta birbirine aslında değer verdiğini, sevdiğini, dilediğini göremiyor. Bir uyuşmazlığa düşmek gibi bir şey, bir anlaşmazlığa düşmek gibi bir şey. Aslında içten içe bağlılık bir şekilde var ruhsal anlamda ama böyle bir gerginlik, benim dediğim olacak, hayır senin dediğin olmayacak. Böyle bir enerji var gibi arkadaşlar. Ama iki tarafın da birbirini istediğini ya da birbirine ihtiyaç duyduğunu düşünüyorum ben. Böyle bir süreç. Ve bu, o bu çatışmacı enerji, bu anlaşamadığınız belki de boş gurur da olabilir. Aslında belki de saçma bir engel aradaki. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji var.
Büyük arkana asılan adam. Sanki şey var bak, içten içe iki insan da birbirini istediğini, birbirine değer verdiğini biliyor. Ama böyle bir ya gurur ya bir tartışma ya bir şey gözlerini kör etmiş gibi. Burada iki tane figür var arkadaşlar. Anlatabildim mi? Ve birbirinizin penceresinden bakamamak, birbirinizi anlayamamakla ilgili bir uyuşmazlık var burada arkadaşlar. Büyük arkana deli. Evet, sanki nasıl bir şey biliyor musun? Ben kesin benim dediğim doğru ya deyip ama onun karşılıklı olduğunu düşünüyorum. İki tarafın da burnunun dikine gitmesi gibi bir şey. Böyle bu Ekim ayında hissedilecek ve yaşanacak gibi arkadaşlar. Halbuki bunlar saçma şeyler. Halbuki bunlar ilişkiyi riske atan şeyler. Aradaki dinamiği iki tarafta birbirinin istediği halde riske atan enerjiler. Belki biri sana büyüklük taslamaya çalışıyor olabilir. Mesela gerçek anne çocuk ilişkisinden ziyade. Böyle bir durum da aranıza girebilir. Sen dersin ki ya tamam mı da beni bu kadar ezme ya da ben çocuk değilim artık. Böyle bir şey var ya. İki taraf da birbirini istiyor. Ama böyle gözler kör olmuş gibi. Büyük Arkana İmparator. İmparator ve İmparatoriçe. Arada gerçekten büyük bir bağ var. Değnek yedilisi. Evet, bak biri, bakın arkadaşlar. Yüksek enerjili bir kişi mesela atıyorum belki de büyüdüğünü kabullenmiyor. Ya da senin üstüne bir şekilde inat ediyor. Kendi fikrini öne çıkarmaya çalışıyor. Bak tekrar diyorum, arada güzel bir bağ var. Yani duygusal bir bağ var. Ama belki de iki alfa karakter çatışıyor. Ve Ekim ayında bu hissedilecek gibi sevgili şeyler, akrep burçları. Deliye bir kart daha alacağım. Tılsım beşlisi. Birbirini, beş sayısı önemli, özleyen iki insan ama bir burnunun dikine giden bir ilişki dinamiği. Üsttekinden çok farklı. Bu daha çok iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilir gibi gözüküyor arkadaş. Oradaki mücadeleler gibi. Bu daha çok sanki duygusal bir şeyle ilgili. Ve burada bu inat, dediğim gibi kontrolcülük, belki o seni yönlendirmeye ya da üstüne baskı kurmaya, kontrol etmeye çalışıyor. Sen diyorsun ki ben hani artık eski ben değilim, büyüdüm. Buna benzer bir enerji etkili olacak gibi gözüküyor sevgili akrepler. Üçüncü sıraya bakalım. Bunun etkilerini yaşayacaksın yani Ekim ayında.
Yıkılan kule, yani kule, tılsım dörtlüsü. Ha. Kupa yedilisi. Büyük Arkana Azize. Burada şey var arkadaşlar, önümüzdeki günlerde hak ettiğin değeri görmediğini düşünerek, belki doğru belki yanlış ama sen öyle olduğunu düşünerek kendini böyle bir kapatacaksın bir şeyle ilgili. Hak ettiğin değer aynı zamanda bu illa değer olarak düşünme. Benim, benim hakkım. Ben bunu hak ettim dediğim bir şey de olabilir. Bak nasıl sıkı sıkıya sarılmış. Görüyor musun? Ve bu hak ettiğine inandığın şey her neyse ona sıkı sıkıya tutunmak. Kılıç sekizlisi. Burada hatta zaman zaman şöyle söyleyeyim, kafan karışmış olabilir. Acaba bende mi hataydı? Bak dört sayısı önemli. Hatta alt sırayla bile öne, bağlantılı gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama ben yine orayı kendi içinde yorumlayacağım. Hak ettiğinin verilmediğini düşünmek ya da hak ettiğinin elinden alınacağını düşünmekle ilgili, evet belki iki arada bir derede kalmışlık bir enerjisi. Yani şöyle düşünün, örnek vereceğim. Bir ilişkiniz var. Partneriniz yeteri kadar sevgi göstermiyor. Bırakamıyorsunuz da. Bırakıyorum, bırakamıyorum. Bırakıyorum, bırakamıyorum. Sonra diyorsun ki ben daha iyisini hak ediyorum. Ve anlatabildim mi? Hani burada gerekirse belki yakıp yakı, yakıcı enerjiler. Ama her halükarda neyi hak ettiğinizi artık net bir şekilde karar vermek ve onu korumaya karar vermekle ilgili bir sanki tavır olacak gibi. Ya da şöyle düşünün. Hayır, bu parayı ben hak ediyorum. Mesela bir miras mücadelesi. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. İki arada bir derede kalmışsınız. Son, hakkınızı savunsanız mı bilmiyorsunuz. Savunsanız da işin içinden çıkamıyorsunuz. Ama hak ettiğinizi düşündüğünüzde sahip çıkacaksınız. Böyle bir enerji var sanki burada. Gerekirse yakıp yıkacaksınız. Anlatabildim mi arkadaşlar? Böyle bir yakıp yıkıcı enerjileriniz var. Ben bunu hak ediyorum. Ya da bu benim hakkım. Ve unutmayın bak burada kafası karışık ve sıkışmış enerjiler var. Kule ise artık tamam. Anlatabildim mi? Taş üstüne taş bırakmayan bir enerjidir. Hak ettiğinizi düşündüğünüz bir şeyle ilgili ona sıkı sıkıya tutunacaksınız. Arkadaşlar kiminiz için dediğim gibi aşağıdaki sırayla bağlantılı olabilir. Hatta kiminiz için bir e, işte tazminat davası, bir miras, hani bu tarz işte bölüştürme, bunlarla ilgili bir durum dahi olabilir. Sesimiz gitmezse anlatacağım. Allah'ım ne yarabbim, nereye gidiyorsun?
Değnek sekizlisi, kılıç dokuzlusu, değnek yedili, aman tılsım yedilisi. Burada böyle sıkıntıyla beklediğin bir şey var. Bir gelişme bekliyorsun ama bir türlü gelmiyor. Gelmedikçe seni böyle bir sıkıntılara sokuyor. Geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler. Eyvah bu düzelmeyecek mi? Eyvah istediğim gibi sonuçlanmayacak mı? Gibi bir beklenti. Fakat burayla ilgili olumlu gelişmeler oluyor. Senin en yüksek hayrına yürekten dilediğin, beklediğin güzel gelişmeler oluyor gibi. Şu kılıç dokuzlusuna bir kart alacağım. Tılsım üçlüsü. Ve bu o çok yürekten isteyerek böyle bir adeta manifest gibi yine bunu düşün. Beklediğin, gözün kulağın yollarda ama gergin beklediğin konularla ilgili yüreğinden geçen şeyin pozitif anlamda hayata dökülmesiyle ilgili güzel destekler alabilirsin sevgili akrep burçları. Ve bu destekler senin o şeye ulaşabilmeni sağlayabilir gibi. O şeyle bir kavuşum yaşayabilmeni sağlayabilir gibi. Ama her şeyden önce seni böyle motive edecekler. Onu söyleyebilirim. Dur, dayan, saçmalama, kendini salma, olumsuz düşünme. Bu yönde çok güzel destekler alacaksın sanki. Ama gelişmelerin de neticesinde de aynı zamanda güzel olacağını düşünüyorum. Olumlu gelişmeler olacağını düşünüyorum. Değnek sekizlisine bir kart alacağım. Bakar mısın değnek kralı? Burada özellikle ateş grubundan eril yüksek bir enerji sana bu katkıyı sağlayan kişi olabilir arkadaşlar. Maddi ya da manevi desteği veren biri olabilir. Her halükarda sana böyle bir iyi, iyi, güzel böyle bir moral motivasyon gelecek gibi, dayanma gücü gelecek gibi ve ben gün sonunda da o istediğin şeye ulaşma yolunda da önemli adımlar atabileceğini düşünüyorum. Bu pozitif enerjiyle birlikte, inançla birlikte sevgili akrepler. Son sıraya bakalım. Değnek onlusu. Değnek kraliçesi. Büyük arkanlarmış. Bak yine bir sıkıntı var. Bu yükü nasıl omuzumdan atarım, hareket etsem mi? Ama çok zor, şartlar zor. Kendi işimi kuracağım ama bir sürü borcum var. Acaba ne yapmalıyım? Buna benzer bir şey gibi düşün. Ya da an-, an-, anlatabildim mi? Yani bir şey yapmak istiyorsun ama çok kafanı kurcalayan, sende strese ve baskıya sebep olan bir takım çıkmazlar, bir takım düşünceler var gibi. Ve bununla ilgili bir inziva, bir süreden beri bunu erteliyor ve bir ermiş modunda takılıyor olabilirsin. İlk adımı atmadığın bir modda olabilirsin. Çünkü zaten ayağını sürüyerek gittiğin bir enerji gibi bu. Tamam mı? Zorlu görüyorsun. Fakat bununla ilgili Ekim ayında o ilk adım geliyor gibi. Değnek konusuna bir kart.
Çünkü değnek kraliçesi bak çok tutkuludur. İstediğinin peşinden gider. Elde eder. Büyük arkana adalet. Bu gerçekten hukuki ya da bürokratik süreçlerle ilgili olabilir. Bunu nasıl çözerim? Bununla ilgili ne yapayım? Az önce demiştim mesela miras davasından bölüştürmekten örnek vermiştim mesela arkadaşlar. Aynı ona benzer bir durumda olabilir. Ama her halükarda sen diyorsun ki tamam bunu bu şekilde çözerim düşündükten sonra, tamam mı? Ve onu çözüyorsun sanki. Onu çözmeye de ilk adım atıyorsun ve onu çözeceğini, bir çözüme kavuşturacağını düşünüyorum. O ilk adımınla birlikte sevgili akrepler. Bak burada adımlarını gıdım gıdım önüne fener tuta tuta atan biri var. Çünkü nereye basacağını bilmiyordur. Adım atsam mı atmasam mı korkan biridir ve sürekli düşünür. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım bu karanlık yolda diye. O ad- nereye basman gerektiğini bulacaksın sanki. Ve durumu ilgili ilk adımı atacaksın. Ve bu durum sanki senin lehine dönecek gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.